Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Yönümüzü onların tarafına değil, fütühata çevirirse,
Nasılsınız öncelikle? Ben biraz hastayım. Ama tabii ki sizleri tekrardan videosuz bırakmak istemedim. Çünkü daha yeni yeni
onca göçebe toprağımızı. Ve böylece bizler de güçleneceğiz, devletimiz de güçlenecek.
toparlanmaya başladığım için şey yapmak istemedim. Bozmak istemedim. O yüzden hasta halimle bile video çekiyorum. O yüzden benim emeğimi boşa çıkarmazsanız sevinirim. Ayrıca kanala abone ve videolarımı beğenmeyi istiyorum.
Osman Türklerle savaşıp güç yükleyeceğini, tüm gücüyle yönünü bize
Bugün nasıl bir video çekeceğiz? Gene olay anlatma videosu çekeceğiz.
Bize bir an evvel onun aklından neler geçtiğini bütün siyaseti anlayıp kendi lehimize çevirmek lazım.
Çünkü gerçekten olay anlatma videolarını çok seviyorsunuz. <laughs> Haklısınız, ben de çok seviyorum. Bugünkü olayda da bir kaza, okulda küçük bir kaza olayını anlatacağız.
Niye konuşmasın? Aynı görüşteyim. Fakat Osman Orlok kuşları öldürüp itibarını köyün demeye
Kazada ben varım. Olayda tamamıyla ben varım. Öncelikle anlatalım.
Tekfur Valens'e katılıyoruz.
Şimdi arkadaşlar, ben okulda yine böyle 5-6.
Bilimsel olma yarışından Meylerini peşinden sürükleyecek.
Sınıf, 5. 6. dönemlerinde
Osman'ın adını çokça duyar
biz oyun oynuyorduk arkadaşlarımla.
Yani
4-5 kişi oyun oynuyorduk. Ve ben merdiven
İlelebet bu topraklarda her sıkıntının sonunda elbet mutlu bir doğum vardır.
yakın değildim açıkçası, yani çok yakın değildim. Ve bir tane çocuğu tanımayan çocuk büyüklerden böyle bir 8.
Bizler fütühatları öğrettiğimiz müddetçe ve ileride elde ettiğimiz yerlere meşaleleri yaktık böylece mazlumlara ruhu Niye?
sınıflardandı. Ben o zamanlar küçüktüm. Ben koşarak geçerken benim araba ittirdi. Benim de arabam çalışıyordu. Çocuk benim elimi tutunca, yani koşunca benim arabada kaldı.
İşte o vakit Anadolu yaylaları Türk'ün zaferi
Ben düşüyorum diye çığlık attım. Arkadaşlarım biri önden, biri arkadan tuttular.
İnşallah, inşallah.
Ve o şekilde kurtuldum.
Oldu anneannem.
Yoksa düşecektim. Birinci olay bu. İkinci olayımız ise
Ben mezara gittim, ben şöyle
ne olsun? İkinci olayımız da bir köyde yaşanan bir olayı anlatacağım.
İstikametimiz
Köyde yaşanan bir olay da şu.
Avun kellesini al abinin. Abi satay seni.
Annemin teyzesinin köyündeyiz. Çay topluyorlar.
Abun kellesini al.
Ve
Ve bir adamın biri konuş.
orada ben şey yapacaktım. Oyun oynayacaktık.
İstikametimiz
Kardeşimle, kız kardeşimle ve oradan şey oldu.
Şimal hudutlarımız.
Bir rampa var.
Buralarda Sakarya, Mudurnu, Göynük.
Rampadan ben kayıyordum. Pardon, eve dönüyorduk köyden. Ben kayıyordum arkadaşlar.
Bizler menzilimizi buraya çevireceğiz.
Arabamın içinden kayıyordum. Bu şekilde bir olay geçti başımdan.
Ve akıllarımızı
Bu şekilde arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
her daim buralara yapacağız.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Nasıl Ordularımızı kuvvetlendireceksiniz.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve zil butonunu açmayı unutmayın.
Halkınızı örgütleyeceksiniz.
Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bu